Rastgele Oyuncu Tipleri Part bir. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok değerlidir. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız videoya geçelim. Tip bir. Dislike Manyak Colt. Takımı dislike yağmuruna tutup sonra da hiçbir şey beceremeyen o oyuncu. Daha maç başlar başlamaz bir tane sana bir tane bana ama sonuç bir kill win trip. Tip iki. Ulti saklayan Bull. Bir sonraki maça hazırlıklı olmam gerek deyip tüm maç ulti saklayan o oyuncu. Süperi dolu ama o asla kullanmıyor. Ulti mi? O benim sigortam gibi, lazım olur belki. Tip üç. Dash atan Mortis ama takıma. Mortis ama daşı rakibe değil, basa atıyor. Kanka geri mi kaçtın, teleport mu açtın belli değil. Ve ne şansla topu gol yaptı. Bu Tip dört. Kendini Ronaldo sanan Leon. Daha süperi dolmadan düşman takımın içine dalıyor çünkü kendini yenilmez sanıyor ve öldü. Ve son olarak tip beş. Laklı kahraman Dynamike. Ekrandan Wi-Fi simgesi eksik olmayan oyuncu. Zıplamaya çalışıyor ama oyun hala düşünüyor. Böyle ilerliyor. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de etrafınızda öyle rastgele oyuncular var mıydı? Yoksa siz de onlardan birisi miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.